Videoya başlamadan önce aşağıda bulunan adresten, yani facebook nokta com slash yuceltan sıfır adresinden canlı yayınlara ulaşabilirsiniz. Şu an çektiğimiz videoda, yani izlediğiniz videoda canlı yayından alınmış bir kesit. Canlı yayınları kendi sitesinden izlemek için de aşağıdaki linke tıklayabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Başlıyoruz. A, C E O. Ee, tamam. Şimdi C E O olduk. Şimdi ne vardı? Prep yapıyorduk. Prep'te plane Alkanos vardı. Ha, şunu çalmamız lazım ya. Part bir. Alkanos part bir. Otur. Fast drive. Herhalde buraya gelse olur ya. Aynen. Nerede olduğunu biliyorum. Tamam, hangara gir. Acaba hepsini sessizce indirsem mi ya? İndirsem mi acaba? Sessiz mi yapsam? İndireyim ya. Uuu, sessiz yaptım. Uuu, aha gördüler. <laughs> Çok hem de böyle hazırda bekliyorlarmış. Ya of, şimdi keşke öldürdüklerim gitmiş olsa. Yani umarım gitmiştir. Nereye gitti o?
Uf uf uf. Aha. Öleceğim ama vuracağım ya. Bakayım da. Neyle sıksam? Şş, bir dakika. Şu nasıl? Yok, şu daha iyi her türlü. Aha, o da gitti. Biri var. Gitti. Nerede? Nereden vuruyor ya? Tamam. Tamam. Ee, sinek var mı? Inventory. Sinek. Bir tane şundan ye. Heh, canım yükseldi. Tamam, o da gitti. Biri daha var. Tamam. Bir daha sinek, yani atıştırmalık. Dur, ammo. Ah, tamam, full ammo. Herhalde aldım. Bir de karşıya araştırmam lazım. Nerede lan bu? Heh. Çıkmayacak oradan. Tamam. Hepsinden birer tane aldık işte. Can niye artmıyor? Of. Hı hı. Uçabiliyor mu acaba bunlar? Binebiliyor muyuz?
<laughs> Adam süper ya. Hani? Aha. Cici oldu bu arkadaşlar. Burada mıydı? Ya şurada ya burada. Ya da bunun üzerinde. Üzerinde de olabilir. Ee, bakacağız. Oyun hepsini arattıracak bize sırayla. Gençler. Burada değil. Ya orada bırakmıştım. Uf. Şurada mı? Aa, bulduk. Ha, tamam. Buradaymış. Laptopu hackle diyor. Hackledik. Hangar kapılarını açtın. Aha. Oha, uçağı mı çalacağız? Galiba uçağı çalacağız. Doğru mu anladım? Steel Alcanos dediği şey bu. Oha, bunu harbi uçuracağız ha. Buradan nasıl çıkartacağız? Aha. Vallahi çalıyoruz. E bu yavaş. Baya yavaş. Abi bu çok fazla şey yavaş. Polisten kurtul. Polisten kurtulduk. Nasıl bir uçak be? Baya değişik ha. Ama çok yavaş. Şu dağın tepesinden şöyle aşıttıralım. U u u u. Ya of. Helikopter buna nasıl yetişiyor ya? Ya çıktı tamam. Bir an yetişti zannettim. Şöyle yuvarlak çizebiliyor muyuz? Çizebiliyormuşuz.
Oğlum polis gitmedi ha. Şöyle bir daha dönelim. Ah, kafam karıştı. <laughs> Harbi bir an çarpacaktım az daha. Bir yere bu hangara götürmemiz lazımmış. Alkanos'un Mikel'in Miguel'in hangarına. Vallahi götürdüm. Yaptım. Normalde videoda olmamıştı ama. Diyor ki hava aracına sahipsin ama pilotun yok daha. Bir de pilot bulacaksın diyor. Mikel'in hangarına götür. Götürüyoruz. İnşallah biri vurmaz ya. Şu ana kadar iyi geldik. Şuraya iniş yapabilir miyim ben? Mükemmel iniş yaparım. Hani onun tekerlekler? Ha, açılmış küçücük be. Dur. Şöyle dönebilir miyim? Şöyle inilir. Vallahi inilir. Eh eh eh. Dur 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 dur. <laughs> Of, çok sonra bir an durmayacak zannettim. Dur dur. Şurada oyuncular da var. Bizi onlar patlatmadan. Şöyle hadi sağa dön. Sağ sağa diyorsun. Sağ. Hah, geldi. <laughs> Bir an gelmeyecek diye çok korktum. Hah, heist. Alkanos tamamlandı. Aa, tamam. Bitmiş.